Fakat geçtiğimiz on on iki yıllık süreçte bunların çoğunluğu tasfiye edilmiş vaziyette. Bağımsız bir medya yok. Ee, Rusya'da bu gazetecilerin tutuklanması falan da değil. Yani öldürülmesi şeklinde ilerliyor süreçler. Dolayısıyla farklı bir muhalefetin ortaya çıkma ihtimali yok. doksanların başında olduğu gibi de yetmişler ve seksenlerde görüldüğü gibi Sovyetlere itiraz eden gruplar da yok. Çünkü ideoloji merkezli yürümüyor işler. Ekonomi ve ticaret merkezli yürümeye başlıyor. Rusya büyük bir ihtimalle burada kendisini üretecek. Yani e, eski Sovyet coğrafyasındaki nüfus, ki bu nüfusun önemli bir kısmı iş ihtiyacı var, gelir ihtiyacı var. Bu ülkelerin tamamı aslında Rus ekonomisine çalışıyorlar. Ermenistan'a bakın, Azerbaycan'a bakın. İşte iki bin sekiz sonrasında o kadar belli oldu ki Gürcistan ekonomisinin Rusya'ya ne kadar bağlı olduğu. Çünkü e, Gürcistan nüfusunun nereden baksanız yüzde otuz otuz beşi Rusya'da çalıştığı ortaya çıktı. Para gönderemez hale geldiler, yurt dışına çıkartıldılar, cezalandırıldılar. Ermeni nüfusu öyle. Hakeza Orta Asya Cumhuriyetlerinin önemli bir kısmındaki nüfus da zaten Rus ekonomisine eklemlenmiş vaziyette. Ki aynısını Doğu Avrupa ülkelerinde de görebilirsiniz.
Ama bu da toplum, başka bir toplumsal sorun çıkartmaz mı? Yani ona da rastladım çünkü hani bir eski so- sosyalist cumhuriyette Hitler selamı yapan gençler, yani ırkçılığı da körükleyen bir durum var burada da.
Tabii ki. Tabii. Tabii ki ve bu topluluğun tamamı da dünyaya daha açık topluluk. İlk yani oturumda söylediğim gibi Rusya'yı bunlar yeniden şekillendirmeye çalışan unsurlar. Mesele şu, bu grupların siyasal süreçlerdeki etkinlikleri ne düzeyde? Bu grupların önemli bir kısmı Rusya'daki siyasal süreçlere dahil olamadıkları için iç yapıyı değiştirme ihtimalleri yok. İşte bir ikinci başlıkta burada başlıyor. Neden Putin çok güçlü, neden etkili? Ee, yerleşik askeri e, ve istihbarat bürokrasisi, güvenlik bürokrasisi ülkedeki her aşamayı, her boyutu kontrol ediyor. doksanlı yıllarla iki binlerin Rusya'sının arasındaki fark, örneğin yerel bölgelerdeki seçimlerin kaldırılmış olması, herkesin atamayla gelmeye başlaması, yerel parlamentoların çok kontrol altında tutulması, muhalif unsurların tamamının e, bir şekilde sistemle entegre olmaya zorlanması, yoksa oyunun dışına çıkartılması. Bu politikalar Rus iç politikasını belirliyor, belki Batı'yla farklılaştıran bu nokta. Ama mesela yakın çevre politikasına baktığımızda, örneğin Kafkaslara ve diğer bölgelere baktığımızda e, bu bölgelerden tabii ki Rusya çekilmeyecek. Fakat e, Rusya'nın istediği gibi de bu bölgeler şekillenmeyecek önceki dönemden farklı olarak. Yavaş da olsa bir dönüşüm süreci var ve Rusya o dönüşümün farkında olduğu için bu bölgelerle ilişkilerini bir şekilde tanımlamaya çalışıyor. Küresel oyunda da bir farklılaşma var. Amerikan politikalarındaki değişim, örneğin Avrupa Birliği artık bu bölgelerle uğraşmıyor çünkü kendi içinde o kadar büyük sorunlarla uğraşıyor ki bu bölgelere bakamaz hale gelmiş vaziyette.
Mecali kalmadı.
E, tabii ki e böyle baktığınızda bu ülkeler dengeleri anladılar. Rusya neyi gösterdi? Belki diğer sorulara biraz eklemek üzere e, şeye katılmakla birlikte, Batı dünyasına mesaj vermekle birlikte Rusya aslında yakın çevresinde Gürcistan gibi kafasını kaldırıp sağa sola bakma ihtimali olan ülkelere dikkatli olun. Bakın ben gelirim.
Bedel ödemeye hazır olarak gelirim. Gerekirse bazı şeyleri kaybederim ama bak diğeri gelmez dedi. Sen de kaybedersin. Büyük ülkeler bu anlamda Kafkasya, Gürcistan örneğinde aslında Rusya'nın çıkartabileceği sorunları en azından bu yakın çevrede henüz durduramayacaklarını e, bu ufak ülkelere göstermiş oldular. E, bununla baktığınızda artık güvenlik politikaları etkili hale gelmeye başlıyor. E, dedik ki biraz evvel siz de söylediniz sanırım, hani Osetya önemli mi ve diğer önemli çünkü Rusya son kalelerini buralarda sağlama aldı. Örneğin Abhazya ile bir geçiş alanını kapattı. Güney-kuzey istikametinde. Dağıstan zaten kapalıydı Azerbaycan'ın sorunları vasıtasıyla. E, ortadaki tek geçiş bölgesi de Osetya'ydı. Orayı da sağlama almış vaziyette. E, hesaplanmış bir politika ve bu Rusya'nın, Putin'in politikası değil. Bu aslında on sekizinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl Rus politikası. Ve bu politika bu bölgeleri terk etmemek üzerine kurulu.
Yani küçük ülkelere bir tür ileri karakol muamelesi yapıyor.
Çünkü ileri karakollarını kaybettiğinizde artık sona dayandınız. Örneğin Doğu Avrupa'nın NATO üyesi ya da Avrupa Birliği üyesi olmasını durduramadı doksanlarda. Etkili değildi. Bunun bedelleri Kosova'da, Balkanlar'da gözüktü. Dolayısıyla burada eğer son noktaya dur demezseniz, örneğin Gürcistan'ın NATO Avrupa Birliği üyeliği hani hayaldi ama ya mümkün olsaydı o zaman keyifsiz bir şey olacaktı. E, Kuzey Kafkasya tamamen bir sorun bölgesi. Bu sorun bölgesindeki hareketlenmeyi nasıl engelleyeceksiniz? İşte iki binlerde bu imkan sağlanmıştı. Yeniden yaşanmasın. E şimdi bunu tabii hepsini birbirine bağlayabileceğiniz konu da enerji meselesi. E, belki hocanın açtığı noktadan şunu yürütebiliriz, söyleyebilirim. Amerikalılar neden Çin ve diğer aktörleri de bölgesel güvenliğe daha fazla çekmeye başladılar? Çünkü Amerikalılar özellikle son dönemde bu doğal gazı farklı kaynaklardan ve farklı metotlarla çıkartacak teknolojileri geliştirdiler ve Amerika son iki yıldır doğal gazda kendisine yeterli ve hatta dışarıya gaz satabilecek duruma geldi. Petrol ilişkileri de farklılaşmış vaziyette. E, o zaman Orta Doğu'ya eskisi kadar bağımlı değilsiniz. Bu bölgedeki sorun başlıklarına müdahale edeceksiniz ama sorunla ilgilenecek diğer aktörlerin de oyuna girmesi lazım. E o zaman işte Çin için önemli hale gelmeye başlıyor. Bölgedeki sorunlara biraz kaynak ayıracaksınız, müdahale edebilir duruma geleceksiniz. E bunu yaparken de uluslararası alanda bir ilişki kurmanız lazım. Amerikalıların da oyunda değişiklikleri bundan kaynaklanıyor büyük bir ihtimalle. Örneğin bölgesel aktörleri öne çıkartıyorlar, Hindistan gibi ya da Türkiye gibi bölgede daha fazla etkili olabilecek, batılı aktör olarak oynayabilecek, işbirliği yapacak. Türkiye'nin, belki Nurşin Hoca bunu daha iyi açacak, NATO, NATO politikalarına dönmesi özellikle son bir, bir buçuk yıldır.
Offshore, Hayır, bir de, bir de şey diyorlar, offshore balancing diyorlar ya da leading behind, yani arkadan gelmek, arkadan yönlendirmek, önde müttefikleri ya da daha geniş tabanlı, bu Arap Birliği olur, şu olur, bu olur, hepsini devreye sokup ama arkadan da yönetmek aslında, bunu da unutmamak lazım.
Evet, yani tabii. Tabii sorumluluğu yayıyorsunuz ama bir yandan da Kontrolü daha zor bir oyuna doğru geliyorsunuz. Hasan Hoca çizdi o e, dengeleri. Örneğin şimdi bizim Dışişleri Bakanlığımızın da tartıştığı şey, acaba Orta Doğu mezhebe dayalı bir tartışmaya, bir çekişmeye mi doğru gidiyoruz? Aslında hızlı biçimde gidiyoruz. E, ve bu gidişte Türkiye'nin pozisyonu da öyle çok hani dışarıdan okunduğu kadarıyla söylüyorum. Bizim içeriden analiz yaptığımız gibi değil. Türkiye bir taraf olarak gözüküyor. Hem füze kalkanında Rusya ile ilişkilerde bir sorulardan bir tanesinde daha vardı. Rusya ile ters düşüp çatışabilir miyiz?
Şimdi ona gelecek.
E, oraya doğru gidiyoruz. Ben mesela benim yazdığım tartışma yazdıklarında da tartışmalarımda da var.
Ben ona inanmıyorum. Bu biraz abartı olarak algılıyorum.
Uzun, yok hocam şu şekilde e, çıkarlarımızın büyük bir ihtimalle çatışmayız.
Olabilir. Yani fikir. Tabii.
Türk dış politikasının tarzı bu değil.
<laughs> Biraz gerçekçi olmak lazım.
E, ama çıkarlarımızın aslında düşünüldüğü kadar çok örtüşmediği, işte stratejik ortaklık tartışmasının yapıldığı yerde ticari ekonomik ilişkilerinin bir üstüne çıktığınızda aslında Doğu Akdeniz'deki sorunlar, Kıbrıs meselesi, İran'ın pozisyonu, Suriye ile ilişkiler, P K K sorunu gibi başlıkların bizden alt alta sıralanmaya başladığını görüyorsunuz ki bunlar Türkiye'nin asli meseleleri ve yıllardır çözemediği meseleler. O zaman kimle hareket edeceksiniz? Büyük bir ihtimalle yine batılı müttefiklerinizle hareket edeceksiniz. NATO politikalarına ve güvenlik politikalarına döneceksiniz. E o zaman da bir adım öteye gittiğinizde, ama artık mesela NATO'ya aleyhinde çok konuşmuyoruz.
Zaten NATO'dayız ama epeydir.
Önceki dönemde mesela bakıyorsunuz NATO'yu altmışıncı yılıydı bu sene. Dikkat ederseniz kimse NATO politikası yapmadı. C H P milletvekilleri Malatya Kürecik'e gittiler. Başbakan ve diğerleri hiç NATO'yu çıkartmadı. NATO Genel Sekreteri Türkiye'ye ziyaret yaptı altmışıncı yıl için. Hiç öyle büyük olaylar yaşanmadı. Büyük kutlamalar yapılmadı.
O biraz da NATO'nun hani misyonuyla da belki misyon değiştirmesiyle de ilgili olabilir yani.
E ama hocanın söylediği burada NATO üyesisiniz neredeyse kurulduğundan beri. E, e, neden ve nasılı okumak lazım.
Bazı şeyleri karıştırmamak lazım diye düşünüyorum. Bir saptama yapabilirsem belki sonra hakkımı.
Yo, yo, yapın yapın şimdi sıcak.
<laughs> Yani şöyle, yani Rusya ile hiçbir şekilde bir defa çatışma bekleme olamaz yani böyle bir şey. Çünkü bir defa hani bırakın aynı benzer sorular İran'la mı çatışırız diye geliyordu. Bu sefer başka bir nedenle. E, bu füze savunma meselesi mesela bu, bu, bu bunlarla ilintili bir çatışma mümkün değil. Bir şey unutmayalım. Biz şu anda Rusya ile çok önemli bir anlaşma yapıyoruz. Nükleer reaktörle ilgili olarak. Yani sadece enerji konusunda işbirliğimiz yok. Rus, ha ya Akkuyu'da yani hani bunlar e, bazı şeyler böyle e, çek seçiliyor, cımbızla ve ortaya konuluyor ve abartılarak tartışılıyor.
Akkuyu.
Biraz sakin olmak lazım diye düşünüyorum. Çünkü bu füze savar da çok, yani tamam e, NATO'nun önemli bir kararı ve bir takım koşullar sonucunda müttefiklerin ortak kararıyla alınmış e, bir karar ve bu ne, biz de NATO'nun işte uzun bir süredir üyesi olduğumuza göre ortak bir karar sonucunda gelip konmuş şeyler. Ayrıca bu füze savar sistemler daha henüz yüzde yüz işler değil. İşte bu nedenle zaten NATO'da dört aşamalı bir plan gerçekleştirdi. Gelebilecek tehdidin değişebilecek niteliğine uygun olarak bunu her aşamada karşılayabilecek, geliştirebileceği yüzde yüz işlemeyen hala bir takım sistemlerle bunu bertaraf etmek için bunu buraya koydu. Artı bunun bir sebebi de bu bugünün dünyasında algılanan olası bir kitle imha silahlarıyla ilgili dünya, yani müttefiklere yönelik Avrupa ve biz dahil olmak üzere nereden gelece, gelirse gelsin kastedilen İran'dı ama bu ileride başka birisi de olabilir. Bu olası tehdidi bertaraf etmek için kullanılan unsurlardan sadece bir tanesi ve E, bu tek başına yeterli bir şey değil. Bunu da bilmekte fayda var. Dolayısıyla bunu herkes biliyor. Yani Rusya da biliyor, e, İran da biliyor. Buradaki önemli olan Rusya'yı rahatsız eden konu, İran'ı rahatsız eden başka bir şey. E, ama farkındaysanız önce bir mırın kırın yaptılar. Sonra bu konuda bir sessizlik e, hüküm sürdü İran cephesinde. E, Rusya'da ise daha bu e, siyasi anlamda e, uluslararası arenada kullanılan bir e, le, şey, e, bir leverage, yani bunu kullanıyorlar. Ama iki bin yirmiye kadar bir sorun yok. Çünkü şu anda konuşlandırılacak, üç aşamada konuşlandırılacak füze savar sistemleri zaten İran'ın uzun menzilli bir füze sistemi olmadığı üstüne dayandırıldı. Onun kısa ve orta menzilli füzelerle karşılayabilecek sistemler konmaya çalışıyor. Bunlar da Rusya'yı şu anda rahatsız etmiyor. Rusya'nın rahatsızlığı aynı zamanda Çin'in de rahatsızlığı iki bin yirmiden sonra dördüncü aşamada konuşlandırılacak e, füze savar sistemleriyle ilgili. O döneme kadar da daha çok pazarlık olacak ve bu bertaraf edilebilir. Çünkü o zaman bu savunma ve saldırı sistemini, denklemini bozacak bir şey. Onun için de hani sadece bu Türkiye'nin meselesi de değil, bu kadar heyecanlanmamak gerekir diye düşünüyorum. Hani olayların e, resmin teknik kısmını da bilmekte fayda var diye düşünüyorum. Hani bu nedenle de kimseyle çatışmayız diye bir açıklama yapmak ihtiyacı hissettim.
Evet, o bahsettiğiniz tarihe kadar e, dengelerin değişme, dengelerin tamamen değişme olasılığının da bir kenara koymak gerekiyor.
Teşekkür ederim. Ya bu daha çok konuşulacak çünkü ya o tabii yani mesela şu anda e, bu füze savar sistemlerinin kısa ve orta menzilli Amerika'nın işte e, NATO çerçevesine yerleştirmeye çalıştığı sistemler e, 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 laboratuvar e, çerçevesinde deneyi yapılmış. O nedenle başarılı olduğu söyleniyor. Doğal ortamında bile denenmemiş. Bu bir süreç. Ta Reagan döneminden e, Hasan Bey de çok iyi bilir. Süre gelen bir şey bu. Füze savunma sistemi teknolojik olarak geliştiriliyor. Bu NATO'nunki bir farklı bir şey. Bunun Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal füze, füze e, savar sistemiyle birleştirilmesi söz konusu. Buradaki amaç dünyanın neresinde olursa olsun bir füze meselesinin daha ortaya çıktığı noktada bertaraf edilmesi. Amerika'nın esas stratejisi bu. Gökyüzünü kapamaya çalışıyor. Daha henüz başaramadı. Bunu başardığı anda zaten bütün saldırı ve savunma denklemi çöküyor. Ondan sonra tekrar realist dünyaya hoş geldiniz. Güvenlik ikilemi. Daha çok işimiz var yani.
Heh. Çok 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 işimiz var.
Evet.
İşte tüm bunların ortasında aslında ben e, hani çok yumuşak bir şekilde Türkiye-Rusya ilişkileri e, demeye çalışıyordum. E, sevgili izleyicimiz Murat Güneyce Türkiye ile Rusya karşı karşıya kalır mı diye Son soruyu sorunca buraya geldik.
Ben heyecanlandım.
Ama tüm bunların ortasında Türkiye-Rusya ilişkileri olması gereken yerde mi ya da nasıl bir ivme kazanabilir bundan sonra?
Efendim öyleydi. Ee, yani gene de öyle diye düşünüyorum ben. Şimdi bakın, e, Amerika'ya yaslanarak enerji hatlarının geçebileceği bir ülke olmadık. Ne zaman enerji hatları Türkiye'den geçti? Ee, Sayın Başbakan'la, yani Tayyip Erdoğan'la e, Putin, Rusya yakınlaştıktan sonra ilk önce Rusların boru hatları geçti. Ondan sonra Bakü-Ceyhan boru hattının yapılmasına izin verdiler. Biz Amerika'nın yanındayken bu olmadı. Peşinden Türkiye Rusya ile yakınlaştıktan sonra Kafkaslar'da çok büyük adımlar atabildi. İşte Ermenistan'ı belli bir boyutta tutabildi, Gürcistan'a açıldı, yakınlaştı. Yüzlerce yatırım yapıldı. Rusya sıcak denizlere indi ama Çarlık zamandaki gibi değil, turist olarak indi. Değil mi? on bin tane evlilik var. Yani Rus kızları da fena değil. Bunu da antiparantez olarak söyleyelim. Şimdi şunu arada söylemek istiyorum. Türkiye'nin Sayın Davutoğlu'nun izlediği sıfır sorun olabilir olamayabilir ve politikası doğruydu. Niye? Enerji alanında ve Türkiye'nin Karadeniz, Kafkaslar ve hatta Orta Asya'da rahat hareket edebilmesi için yatırımlarıyla, gelişmesiyle, bilmem nesiyle Rusya ile yakınlaşması çok iyiydi. Zaten onu da yaptılar. Peşinden Türkiye'nin bir Kürt sorunu var. Kendi içinde demokratikleşerek bunu çözmeye çalışırken e, bu e, Kürtlerin yaşadığı Suriye, Irak ve İran'la da iyi ilişkiler içinde olması doğruydu. Zaten büyük bir ekonomik açım olmuştu. Fakat içinde bulunduğumuz NATO güç sistemi bunun olmasına izin vermedi. Şimdi dikkat edin, Sayın Başbakan çok haklı olarak Libya olayında dedi ki NATO Libya'da ne arıyor dedi. Çok haklı. Ha şunu fark ettik. Bir süpranasyonel örgüte üye olduğunuz zaman sizin çıkarınız yerine kolektif olarak kabul edilmiş çıkara göre davranmak zorundasınız. İşte Kıbrıs konusu bizim çıkarımız. Siz karışmayın ama ambargoyu yedik oraya müdahale ettiğimiz zaman. Yunanistan'la çekişemezsiniz. Zıp.
Avrupa Birliği de kendi içinde bunu yaşıyor zaten
Ha tabii.
Bunun karşılığında da bir garanti var yalnız.
bugünlerde yani.
Orta Doğu'da algılanan tehdit, caydırıcılık, nükleer. Eğer
Hah, yani
Bu da çok tartışılıyor.
bir tek nükleer güç var Orta Doğu'da, o da İsrail.
Evet.
Geri kalan şey olsun diye. Yani e, Türkiye freelance bir politika izleyemedi. Halbuki izliyordu ve çok başarılı oldu. Yani ekonomik olarak gelişti. Orta Doğu halkları Türkiye'yi e, çok beğendiler. Kafkaslar çok başarılı oldu. Rusya'ya açıldı yatırımlar. İnsanlar gitti peşinden Çin'e açıldı. Ama şimdi birdenbire e, Batı'nın istediği politikayı kullanıyoruz. Bir de Birleşmiş Milletler güvenlik gücü yerine NATO'yu kullanıyor adam. Afganistan'da NATO ne arıyor ya? Bilmem nerede NATO ne arıyor? Öbür tarafta NATO ne arıyor? Yani e, NATO bir nevi son dönemlerde maalesef Amerika'nın polis gücüne dönüştü. Siz de mecburen onun düşmanı kimse sizin de düşmanınız o. Gidiyorsun işte Afganistan'a bugün on iki tane e, askerimiz öldü, uçak düştü. Biz ne arıyoruz Afganistan? Afganistan bize düşman değil ki. Kimseyle kapışmadık, kimseyle boğuşmadık. E niye? E işte şey istiyor.
Ama hani orada da bir hani altını çizelim, gerçi biliniyor ama Türk Af- askerinin Afganistan'daki rolü biraz daha farklı.
Birleşmiş Milletler'den görev devir alarak gitti NATO amacıyla.
Hani İsaf
Evet ama
Evet.
bünyesinde de farklı.
yani ne ilgimiz var oradaki olaylara karışmaya? Kendi demin arkadaşımız saydık, kendi Kıbrıs sorunumuz var. Kendi işte Ege sorunlarımız var Yunanistan'la. Kendi sorunumuz var bilmem neyle. Ülkelerden petrol alıyorduk, gelişiyorduk. Günde yedi yüz tır gidiyordu Orta Doğu'dan, Suriye üzerinden, Lübnan oradan aşağı ve oradan da dağılıyordu. Şimdi bütün bunlar kesildi. Avrupa'nın ekonomik durumu nedeniyle yüzde elli dörtten yüzde kırk bire düştü alım gücü. İçerideki perakendelere sorun, yüzde yirmi düşüş var şu an. E nedir bu? Ee, Arap Baharı ve Amerika'da Suriye'nin demokrasi olmasını istiyor. Niye istiyor? Yani niye bu kadar çok meraklı? Bunu daha belki konuşmalarda çözdünüz mü? Niye Amerika Suriye'de e, çok demokratik bir ülke olmasını istiyor? Biz de bu konuda ısrarlı durumdayız. Bunun sebebi ne? Niçin bu meraklıyız?
Niçin?
Bilmiyorum. Yani biz ülkelerde demokrasi olması konusunda yeni bir meraka mı kapıldık? O zaman başlayalım Suudi Arabistan'da, Kuveyt'te, peşinden Bahreyn'de falan hepsinde demokrasi gelsin. Ee, şeye de dönelim, <laughs> Azerbaycan'a, orada da baharın gelmesini isteyelim. Bu konuda baskı yapalım. Yani sadece Suriye'ye baskı yapmalım. Madem öyle, bu da böyle. Bir, bir tuhaflık hissetmiyor musunuz yani?
Peki bu aslında, aslında Arap Uyanışı çok da öyle hesap edilen de bir şey değildi. Yani Tunus'ta ilk başladığında ben birçok uzmanın yok bu, bu burada kalır, domino etkisi falan olmaz dediğinde çok net hatırlıyorum. Şimdi işte o bağlamda bir, bir de soru var. İşte iş Suriye'ye kadar geldi ve merak da ediliyor aslında. Hani biz Rusya konuşmak üzere yola çıktık ama <laughs> e, Mutlu Acil isimli izleyicimiz. E, Mart iki bin üçte şartlar çok daha iyiyken e, Irak'a Amerika ile girmeyen Türkiye neden Suriye ile çatışmaya tek başına girmeyi kabul etsin diye soruyor mesela.
Zaten etmemeli.
Bir deha, deha.
Etmiyor da.
<laughs> Zaten etmiyor, etmemeli de.
Etmiyor ama itiyorlar arkadan böyle. Sen Orta Doğu'nun liderisin. E, dokuz tane evladı Mavi Marmara'da öldü. Lider İsrail'e bir şey yapamadı. Nüfusu dört milyon değil mi? <laughs> İsrail nüfusu dört milyon değil mi? dört veya beş milyon. E, o zaman lider değil, şimdi lider imajı ortaya çıkmaya başladı. E, peşinden Güney Ekonomik Bölgesi'nde Güney Kıbrıs petrol çıktı. İsrail biz onu koruyacağız dedi. Koruma gemileri gönderemedik falan filan. Şimdi Orta Doğu'da bu kadar kaplanken asıl kendi ana menfaatleri konusunda e, Batı'nın bir takım çizgilerinde durup fakat Arap Orta Doğu'sunda e, çok büyük e, Orta Doğu'nun güçlü bir ülkesi imajı verilerek nereye itilmek mi isteniyoruz? İstenmiyor muyuz? Şimdi hocalar bunu derin olarak açıklarlar diye ümit ediyorum.
Evet, hani öyle bir çatışma niyeti zaten yok dediniz ama hani e, somut bir şeyden o zaman devam edelim. Bu hani bir de uluslararası sistemin getirdiği zorunluluklar da var, az önce Hasan, Hasan Hocam'ın söylediği. Ee, en yakında da bir insani yardım koridoru görünüyor. Ee, bu bunu biraz önce Rusya'yı konuşurken de soracaktım. Şimdi Medvedev döneminde çok sesini çıkartmadan e, Doğu Akdeniz'e savaş gemisi gönderiyordu. O, o gerekli mesaj alınıyordu. Ee, böyle bir insani yardım koridoruna mesela Rusya'nın tavrı ne olur? Batı ile herhalde çok da insani yardım konusunda çok da ters düşeceğini sanmıyorum.
Ben de sanmıyorum. Zaten son toplantıda bu şeyde Suriye'nin dostları toplantısında da Rusya'yı en azından bir noktaya getirmek için, yani baskı yapabilmek için bu insani yardımın altı çizildi. Ve o nedenle de Annan planına da zaten Rusya çok karşı çıkmadı. Çünkü bu insani yardım meselesi hani uluslararası toplumun bir sorumlu bir aktörüyseniz çok da fazla itiraz edemeyeceğiniz bir şey. Dolayısıyla bu konuda ben önemli olduğunu düşünüyorum ve Rusya'nın ama hiçbir şekilde Suriye'ye müdahale edilmesini istemiyor Rusya. Yani bunun işte Suriye'nin bütünlüğüne ve bağımsızlığına karşı bir hareket olacağını söylüyor. Bu konuda gayet kararlı. Bu kesin. Geri dönersek şimdi şöyle de bir rahatsızlık var dediğim gibi. Aslında iki bin dört senesinde Batılıların hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem Avrupa Birliği nezdinde tepeden bir demokrasi, bölgeye demokrasi taşıma girişimi vardı. Bunun şık isimleri vardı uzun uzun. Genişletilmiş Orta Doğu, işte şu bu, ne derseniz deyin.
Kuzey Afrika vesaire.
O maya tutmadı. Evet, o maya tutmadı. Ondan sonra bir e, e, hareketsizlik dönemini gördük ve birden bu Arap Baharı patladı. Yani dediğiniz gibi Tunus'ta başladı ve kimse de bunun sonucunu aslında e, kestiremiyordu başladığı anda da. Yani e, Tunus e, çok iyi bir e, örnekti. Bunun biraz daha e, az iyi örneği işte Mısır gibiydi. Şu anda Batı'nın en iyi örnekleri bunlar. Yani istiyorlar ki her yerde işte bu NEMA dediğimiz bölgede, Kuzey Afrika ve Orta Doğu bölgesinde, hatta Körfez'i fazla dile, dillendirmiyorlar. E, ama bu bölgede Tunusvari demokrasilerin oluşmasını istiyorlar. Burada